Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dünya oyununun nasıl oynandığını size göstereceğim. Dünya oyununun içinde bir sürü kart bulunuyor. E, bu kartların üstünde çeşitli ülke isimleri yazıyor. E, siz bir tane kart çekiyorsunuz. Diyelim ki kartta Nijerya çıktı. E, Nijerya kartı, Nijerya kartının üstündeki resimleri incelemeniz için e, belirli bir on saniye süre oluyor. on saniye süreyi de kum saatinden anlıyorsunuz. E, on saniye süre sonunda e, bir tane zar atıyorsunuz. E, zarda e, hangi yani zarda hangi rakam gelirse şu arkasındaki, yani mesela altı geldi zarda. O zaman altıncı soruyu cevaplıyorum resme göre. Resimdeki kabileye ait nesnenin adı nedir? Mesela kabile maskesi dedim. Doğru çıktı. O zaman bu kart benim oluyor. Sıra karşı rakipte oluyor. Şimdi size örnek göstermek için babamla bir tur oynayacağız. Baba kart seç. Şimdi bizim yanımızda kum saati ya da zar olmadığı için e, biz onu içimizden tutacağız süreyi.
Evet, seçtim.
E, mesela babam Slovenya çekmiş. Şimdi ben babama on saniye veriyorum. Başla baba.
Mahmut, Poet Gölü, Ljubljana, Mühendislik, Avusturya, Macaristan, İtalya, Hırvatistan, Ejderha, Oslo.
on saniyesi bitti. Şimdi baba zar olmadığı için aklından bir sayı söyle.
beş.
beş dedi. Ee, Slovenya'nın kuzeyindeki sınır komşusu hangi ülkede?
Finlandiya mı?
Hayır. Yanlış bildiği için tekrar koyuyor. Sıra bana geçiyor. Ben de Almanya'yı seçtim baba. Ay ben de. Ee, on saniye tut.
Görmeler.
Bitti mi baba? Şöyle göstereyim size de.
Kaç?
Ee, yedi.
Resimde kaç tane hamburger var?
Ee, bir mi? O zaman şimdi bu kart da benim oluyor. Bu şekilde istediğiniz e, yani ne zaman oyunu bitirmek istiyorsanız o kadar oynayabilirsiniz. Yani burada sonsuz kart var neredeyse zaten. Görüşürüz.